O manevi iklimi Beyşehir'de bulmak gerçekten mümkündür. Çünkü onların bıraktıkları eserler hala yaşıyor. Yani Beyşehir'e bir e, eser bırakmış Eşrefoğlu Süleyman Bey. Beyşehir'i zaten kuran insan. Beyşehir'in bulunduğu yerde on üçüncü yüzyılda herhangi bir şehir bulunmuyorken viran şehir olarak adlandırılan Roma Bizans döneminden kalma bir şehri sıfırdan yeniden inşa eden bir bey. E, öyle bir şehir inşa etmiş ki Eşrefoğlu Camii e, bugün Dünya Kültür Mirası listesine aday. E, dünyada e, benzeri, e, eşi örneği nadir bulunan bir eser. Şimdi böyle bir eseri bina etmiş bir e, Süleyman Bey e, yaşamaz mı hafızalarda, akıllarda, o manevi iklimde yaşar.
Evet. Bu arada kitabın kapağında muhteşem bir hat örneği var.
Evet.
Ben programdan önce sormuştum. İşte şu kitapta görüyorsunuz şuradaki hat örneği çok güzel bir tasarım diye. Hocamız onu açıkladı bize.
Evet.
Bir daha sormuş olayım.
E, Eşrefoğlu Camii'ni ziyaret edenler bilirler. Eşrefoğlu Camii'nin üç e, özelliği çok e, anılır, konuşulur. Bunlardan birisi de minberdir. Eşrefoğlu e, Süleyman Bey Camii'nin minberi ahşap e, kündekari tekniğiyle abonoz ağacından yapılmış muhteşem bir minber. Alaaddin Camii'mizde de benzer e, mevcuttur. Bu minber e, işte halk arasında çivi kullanılmadan yapılmış bir minber. Ama minberin bir özelliği var. O minberin hemen girişindeki alınlıkta e, imamın başını eğerek geçtiği o alanda e, Küfi Makili yazı dediğimiz bir yazıyla muhteşem bu hat yer alıyor. Yani bu en erken örneklerinden. Anadolu'da daha sonra buna dair hatlara dair örnekler var ama bu en erken örneklerinden bir tanesi on üçüncü yüzyılda Eşrefoğlu Camii'nin minberinin hemen üstüne Ameli İsa olarak not düşmüş küçücük imzasıyla o muhteşem eseri bina etmiş, yapmış olan kişiden günümüze gelmiş. Bu yazın içerisinde e, pek çoğumuz biliyordur ama Hazreti Allah'ın e, ve Hazreti Peygamber'in isimleri, güzel isimleri ve dört halifenin isimleri çok simetrik bir şekilde e, muhteşem bir e, görüntüde işlenmiş. Biz de bunu camiyi anlattığımız için romanda, Beyşehir'i anlattığımız için romanımızın kapağı olarak e, tasarlamak istedik.
Çok güzel olmuş. Peki hocam, Eşrefoğlu Bey nasıl bir insandı? Onunla ilgili bilgiler var mı? Nasıl bir karakteri vardı? Dış görünüşü mesela nasıldı?
Evet, e, Eşrefoğlu Beyliği kırk yıl sürmüş bir beylik.
Hı hı.
Sadece kırk yıl ayakta kalabilmiş ve Eşrefoğlu Beyliği'nin üç tane beyi e, saltanata gelebilmiş, bey olabilmiş. Bunlardan birisi Süleyman Bey, birisi Mübarizettin Mehmet Bey, birisi de ikinci Süleyman Bey.
Hı hı.
Moğol emiri Timurtaş tarafından elleri, kolları, gözü, burnu, ağzı kesilerek öldürülüp Beyşehir Gölü'ne atılır.
Eyvah.
Süleyman Bey'in türbesi vardır. Süleyman Bey ile ilgili ve Mübarizettin Mehmet Bey ile ilgili bazı bilgilerimiz var. Bunlardan bir tanesi mesela Mübarizettin Mehmet Bey.
Den bahsetmek istiyorum. Gerçekten e, devrin e, Süleyman Bey'den sonra e, en nadide örneklerinden birisini sergilemiş. Kendisi Mevlevi'dir Mübarizettin Mehmet Bey. Seyit Harun Veli'nin de biraz önce anlattığım hikayedeki o bey karakterini taşıyan kişi ona e, nispet edilir. E, gerçekten çok e, dirayetli, efendime söyleyeyim, bir e, bey profili çizmiş. Süleyman Bey ise sanata, sanatçıya, mimara, ilme, Mübarizettin Mehmet Bey gibi destek veren, kültürel, kültürel açıdan pek çok eserin e, yapılmasını sağlayan gani gönüllü e, insanlar olarak karşımıza çıkıyor. E, İkinci Süleyman Bey ise biraz talihsiz. İkinci Süleyman Bey e, para bastırarak Moğollara e, ka, evet birazcık böyle e, rest çekmiş.
Davetiye mi çıkar?
Maalesef ki onun bedelini de ağır bir şekilde ödemiş.
Peki romanda neler bulacağız hocam?
Bu romanımız bir üçleme Fatma Hanım.
Hı hı.
E, Bey, Sultan ve Seyit. Ben bugün Beyşehir'i ve Seydişehir'i anlattığımız o iki şehrin arasındaki aşkı, e, sevgiyi, muhabbeti anlattığımız Sultan ve Seyit romanını e, takdim ettim. Sultan romanında o muhteşem dünyada ahşap direkli camilerin en güzel örneği olan, mihrabıyla, minberiyle, karlığıyla muhteşem bir eser olarak ayakta durmuş yedi yüz yıllık caminin inşa hikayesini anlatmak istedik. Yani teknik olarak zaten akademik olarak sanat tarihçiler bunları anlatıyorlar. Onlar çok değerli. Ama biz vatandaşlarımız hissetsin bunu. O duyguyu camiye girdiklerinde bu cami nasıl inşa edilmiş deyip hangi aşkla, hangi sevgiyle, hangi hikayeyle inşa edilmiştir düşüncesini kaleme dökmek, ete kemiğe büründürmek istedik. Onun için Eşrefoğlu Camii'ni bilenler, görenler Sultan'ı okurlarsa orada caminin içerisinde kendileri de bir kahraman olarak, bir sıvacı olarak, bir çinici olarak, bir ahşap ustası olarak caminin içerisinde gezecekler. Romanda kendilerini bu anlamda bir e, bir parça hissedecekler romanın içerisinde. Seyit'te ise Seydi Şehir'in hikayesi var. Seyit Harun Veli'nin aşkı var. Beyşehir'e olan sevdası var. Beyşehir'in Seydişehir'e olan sevdası var. Orada da biliyorsunuz ki Seyit Harun Veli Hazretlerine nispet edilen bir cami var. Seyit Harun Veli Camii. Orada da bir külliye vardır. Seydişehir'de erenleriyle, evliyalarıyla meşhur. Beyşehir'de beyleriyle, efendileriyle meşhur bir şehir.
Evet.